Tabii ki. Ama insan sevdiğine çapkın olur dedim. Ben de son nokta o.
He tamam, insan sevdiğine çapkınlık yapar. Bahar'la beraberken ben ona her dakika çapkınlık yapıyordum.
Ya git.
Esra abla ben yine şunu bilirim. Bu hayatta
Bir şey, bir şey, bir şey merak ediyorum. Şu an egon tavan mı?
egom tavan mı değil. Sadece tamam bana kalmış olsa ben yine Bahar'ın gözünün içine bakayım. Eyvallah diyeyim. Ama bu işin içinde benim de büyüklerim var. Şimdi ablaya sorarım ben.
Sor. Alo de, alo, alo de.
Ne oldu da hani tamam ayrı ilde yaşıyorlar. Ne oldu da Bahar'ın bir telefonuna ya da Bahar'ın bir mektubuna ikna oldunuz? Sen şimdi yine ailene bir şekilde hani şu an isteksizler. Bildiğim kadarıyla.
Ama onay veriyoruz diyorlar Mehmet.
Tamam onay veriyorum ama hani ben yine isteksizimdir.
Tamam ben Bahar için biz diyor tamam kabul ediyoruz diyor.
Esra abla.
Kimdir o? Söyle Lorita.
Ben söylemek istiyorum. Ben düşünüyorum. Mehmet Bey sen istemiyorsun. Bahane buluyorsun şimdi. İstemiyorsun açık açık söyle istemiyorum. Anne böyle diyor. Sana olay veriyorlar ama sen diyorsun ki anne söylemedi. Zaten istemiyorlar. Sen ben düşünüyorum sen istemiyorsun. Gerçekten bahane buluyorsun.
Şimdi Luvrita, Nasrettin Hoca'ya bir gün gelmişler. Hocam bize ip verir misin demiş.
Ya ben bir kitapları gerçekten
Dinle bir.
Sen bir dinle.
Sen
anlayamıyorum.
iyi biliyorsun, dinle. Bak bak.
Bir dinle.
Hayır sen şiirlerde söyleme.
Birazdan sana Nasrettin Hoca'nın da ben resmini çıkartayım.
Gerçek Türkçe söyle. Hayır. Sen biliyorsun ben seni ne kadar seviyorum, ne kadar değer veriyorum.
Eyvallah.
Gerçekten öyle bir iyi bir insan. Eğer iyi bir insan söylesin ben sana derdi Bahar benim en iyi arkadaş. Hayır olmaz derdi. Ben her zaman diyor ki olur. Bu mektup yazır kadar da öbür gün benim evde verdi. Bir sabaha kadar konuştu. Ben söyledim evet tamam seviyorsun yaz. Neden yazmayacağız? Böyle bir şey var. Ama sen şimdi oturuyorsun yetmiş milyon önünde e, bir kitaptan şiirler söylüyorsun. Böyle olmaz böyle olmaz. İstiyor musun? Sev, seviyor musun? Sevmiyorsun. Bu kadar basit bir şey.
İşte bak senin için basit geliyor ama yetmiş beş milyon benim dilimi anlıyor burada. Bir tek benim dilimi anlayamayan, anlamayan herhalde sensin.
Hayır sen söyle. Sen söylüyorsun.
Peki.
Ben büyükler e, büyükler var bu arada. Onun da büyükler vardı.
Hı.
Görüyordu. Bir hafta siz ayrıldı.
Tamam.
E, görüyordu nasıl e, seni beraber olmak istiyor. Anne o bara, baba olay veriyor. Eğer senin taraftan da e, eğer inandırlar sen Bahar'ı seviyorlar. Ben eminim burada yüzde yüz olay verirler. Ben böyle bir ilişki burada yaşadı. Olay vermiyorlardı. Sonra verdiler. İnandılar, verdiler.
Tamam. Şimdi benim büyüklerim ne diyor biliyor musun? Bu kız seni iki defa yolda bıraktı. Şimdi üçüncüsünde biz onay vermiyoruz. Çünkü sen yarı yolda kalacaksın yine. Benim istediğimi biliyor onlar.
İlk seferinde sen kendi
Biliyor musun? Ee, bir şey var.
Bir
Muhammed Peygamber
hatan yüzünden Mehmet.
saniye Lorita.
aleyhisselam söylemişti.
Efendim Bahar? Ne?
İlk seferinde kendi hatası yüzünden de. Benim
Sen benim
Esra abla bir şey söylemek istiyorum.
durup durup, durup dururken yarı yolda bırakıp gitmedi.
sen benim hatamı gördün mü?
Söyle.
Esra Hanım.
Esra abla bir şey söylemek daha istiyorum ben.
Görünmedi.
Ee,
Son cümlen Şahan'a vereceğim söz.
bizim e, Peygamber Muhammed Aleyhisselam söylemiştir. Eğer korkuyorsa yaşama. Dışarıda çıktığım zaman trafik kaza geçebilir. Burada bu canlı yanında bir inek e, ısırmaya ölebilir. Korkuyorsa neden yaşıyorsun o zaman?
Korkuların üzerine git diyor Şahan.
Şimdi Mehmet kardeşim şöyle bir durum var. Ee, intikam soğuk içilen bir şerbet. Sen şu an onu yapıyorsun. Gerçekten öyle. Yani açık açık, açık açık şu an için e, tablonu gösteriyor.
Şu an intikam alıyor.
İntikam aldığını hissediyorum, görüyorum.
Ben Mehmet'in bu kadar kötü kalpli bir adam olduğuna inanmıyorum.
Zaten Bahar, Bahar, e tabii sen sonuçta bekliyorsun yani olumlu olmasını bekliyorsun, mücadele ediyorsun.
İnanmıyorum.
Zaten her zaman sen yürüt götürdün bu ilişkiyi, sen sırtladın, sen yönlendirdin. Açıkçası ne Mehmet'ten, tabii ki Mehmet'ten bu ilişkide köy olmaz ama Bahar Hanım'dan kasaba olur yani.
Mehmet hiçbir şey yapmadı. Oo.
Evet.
Mehmet.
Vallahi cevap vermek isterdim de. Ben artık içimde öyle büyük kasabalar, öyle köyler yetiştirdim ki. Ben il oldum artık, il.
Tabii senden olmaz. Ne, senden köy olmaz.
Benden mi?
Açık ve söz söylüyorum.
Eyvallah güzel kardeşim. Ben burada kelime yarışına girmeyeceğim seninle.
Bahar Hanım için değil. Bütün ilişkilerde öyle.
Hemen Luvrita'ya döneceğim. Bıraktığım konuyu yarım bırakmam ben. Şey, konuştuğum konuyu. Nasrettin Hoca'nın ipine geleceğim şimdi, dinle ben, beni. Hadi sen de Rusya güzel ol benim gözümde. Nasrettin Hoca'ya gelmişler. Hocam bize ip lazım, ip verir misin demişler. Hoca ne demiş biliyor musun? Ben bugün ipe un astım. Ya aman hocam ipe un asılır mı
Ya bir
Dur
demiş,
anlasam ben de, bir
bekle. Dur
dinle.
anlasam ben.
bir dur.
Bekle bekle.
Hoca da demiş ki insan vermek istemedikten sonra ip de asılır, rüzgar da asılır. Mesele senin meselene döndü burada. Sen de zamanında burada çıktıklarını istemedin ya, bahaneler buldun ya. Şu an ayna gibi karşında beni görüyorsun.
Esra abla. Ya ben Türkçe öğrendi ama ana ana konu
Ya
Bir dakika.
konu e, konuşmalar öğrenmedi. Sen ne söylüyorsun? Vallahi anlayamıyorum ben. <laughs>
şimdi ben anlatırken de
Yani ne desen de boş diyor yani.
Anlayamıyorum. Ben an, lazım şeyler anlıyorum.
şimdi anlatırken de Bahar da böyle yapıyor. Arkamdan benim görmediğimi sanıyor. Anladın mı? Ama ben buradan giderken kendimi de izliyorum. Bahar, aklın sıra bu adam ne anlatıyor? Anlamadığın bir adamın karşısında sen niye oturuyorsun?
Aa, şimdi mi yaptı?
Evet. Evet. Luvrita ile konuşurken bir anda döndüm. Bahar böyle yapıyor yani. Ne anlatıyor?
Ya neden biliyor musun? Çünkü e, aslında Lubrita'nın demek istediği çok basit. Evet ya da hayır. Yani bunu böyle güzel süsleyerek uzatıp edebileştirince e, konu değişmiyor. Konu aynı konu. Cevabı da tek cevap, basit.
Şimdi ben yine her zaman yine zamanlamayı beklerim. Ben geçen gün şurada oturuyordum, sen burada oturuyorsun. Ben orada doğru bir laf söyledin. Sen beni burada alkışladın.
Sunucumuz Esra abla bunu sordu sana. Neden en çok sen alkışladın? İlk defa güzel bir şey söyledin. Bazen boş boş konuşuyor dedin değil mi? Ben sana cevap vermedim. Onun cevabını şimdi sana veriyorum. Benim boş boş konuştuğum nok...
İçine, içine dert mi etti?
Dinle. Boş boş konuştuğum noktaları söyle. Dolu dolu konuşup doldurmasam adam değilim.
Ya Mehmet ya of. Vallahi of yani.
Söyle bunları.
Vallahi of ya.
O lafa gelince ben intikam filan almayı bilmem. Öyle kinci bir adam da değilim.
Ya yok kervan yolda düzelir. Hangi birini sayayım? Yok kadın sevdiğine çapkınlık yapar.
Hayır o değil de Mehmet. Sen ne biriktirici bir adam
Evet ya.
Evet.
çıktın ya.
Hiç unutmamış onu.
Sabrederim ben. Benim için en büyük şey sabırdır.
Ay işte bu intikamcılık biliyor musun? Bu yaptığın işte intikamcılık.
Yok, intikamcılık değil.
Yok intikam, ben biraz önce adam söyledi, beyefendi söyledi. Ben dedim ki Mehmet öyle bir e, kötü karakterinde öyle bir kötü bir yön yoktur. İnanmıyorum ben sevdiğim adam böyle ama bariz intikamcısın ha.
Bu, bunu ne için söyledim? Ne için söyledim?
Vallahi şok oldum.
Sırtımı döndüm, hemen arkamda hareketler yapmaya başladın sen.
Ya yani hep yapıyorum ben sana bunları.
Ben bu lafı, bu lafı Luvrita değil de başkasına söylemiş olsaydım sen beni alkışlardın.
Her zaman yapıyorum Mehmet.
Ama Luvrita senin en yakın arkadaşın olduğu için
Alakası yok. Hep yapıyorum böyle büyük cümleler kurmaya başlayınca.
Hayır o Allah.
Bak ama doğru bir
Yapma Allah aşkına.
Mehmet.
tespit. Bir saniye. Onu Lövrite konuşunca arkandan başka biri olsa hemen beni savunurdun diyor.
savunurdu.
Hayır ama bazen
En yakın arkadaşı olduğu için hemen ne konuşuyor ya boş konuşuyor deme anlamına geliyor.
yani şimdi ipe un sermek, bak diyor ki şimdi ipe un sermek, ip vermek istemiyorsan rüzgara da serersin bilmem ne. Yani gönlüm yok ki diyor, anlayacak.
He işte
Kendinize hakaret etmeyin.
demiyorum.
Ama yani şimdi bu konunun bazı konuyla o anda orada o noktada alakası olmayan bazen e, değişik aforizmalar kullanıyorsun. Bu da bir gerçek şimdi, bunu da değiştiremeyiz. yetmiş milyon izliyor yani.
Hı.
Canlı yayında yapıyorsun bunu. Ben olmayan bir şey söylemiyorum yani.
Tamam.
Neyse konu nereden nereye geldi ben anlamadım.
Şimdi senin senin de bazen konuştuğun lafları ben de bilmiyorum. Kusuruma bakma da ben bazen özlü sözlü konuşuyorum ama yine de ben nereden konuşuyorum? Hani diyorum ya, Bahar gelirse benim köyümde yapabilir mi? Bak sen benim daha laflarımı kaldıramıyorsun. Oraya gelip benim yöresel kıyafetimi nasıl kaldıracağım? Ben bunu merak ediyorum ya.
Ay giymedim mi? Yapmadım mı?
on dakika giydin, üf çok sıcak dedim bana.
Nankörlük yapma. E sıcak tabii, kadife üst üste kadife giymişim. Burada tepede ışıklar.
Mehmet, Mehmet bahanele bu
Ne var bunda yani?
Ama doğru söylüyor.
Mehmet bu bahanelerin çok komik.
Diyor ki on dakika tahammül edemedin.
Saçma bahanelerin Mehmet.
Ya bir kere gidin Urfa'da, her, bana
Sen istemiyorsan istemiyorum de.
Bir
Oraya buraya
Urfa'dan herkes yazıyor.
saniye, bir saniye.
kıvırma.
Bir saniye, bana Urfa'dan herkes yazıyor o gün giydiğim gün. Bahar diyorlar, Urfa'da biz böyle bu kıyafetlerle gezmiyoruz. Biz de normal modern, normal sizin gibi giyinen insanlarız diyorlar.
Tamam, bu, tamam hemen internete yazın çıksın. Ya ben
Ya sizin sokaklarda öyle şeyle mi dolaşıyorlar?
bindallı giymiyorlar ama bizim yöresel kıyafetlerimiz var.
Bindallıyla.
Bunu sen şu an internete yaz çıkmasa o zaman gör.
Tamam yöresel illaki vardır.
Yaşar ablaya döneceğim. Ben lafın altında kalmayı sevmem.
Bir saniye Mehmet, sizin o dediğin bir saniye.
Benden yaşça büyüksün. Hangi lafım sana saçma geldi, bahanem saçma geldi?
O, o, de- o dediğin kıyafetler giyilebilir özel günlerde, bayramlarda.
Hayır. Hayır, bizde yöresel günlük giyilir.
Ha günlük yani. Ya yapma Allah aşkına ya.
Evet, günlük. Ya ben bunu ispatlarım.
Sen niye öyle giyinmiyorsun peki o zaman?
Mehmet Bey.
Bayanların, erkekler erkekler giyinmiyor.
Niye erkeklerde öyle yöresel kıyafeti var?
Yani mesela Kütahya'da da
Mehmet Bey.
Evet.
daha bölgesi olunca mesela şalvar giyerler ama o hani işlemeli falan değildir.
Evet.
Daha günlük, daha rahat edebilecekleri şeyler.
Tabii.
Evet.
Sen de onlar hani o bindallıyla gezmiyordur kimse.
Bindallı değil ama bizim yöresel,
Yöresel kıyafet.
Fistan giyiniyorlar Esra Hanım.
evet.
Ben gittim, e, fistanla gezerler
Evet.
Ha, fistan yani.
o yörenin insanı. Evet, normal e, patiskadan fistanlar
Patiska
E tamam.
giyiniyorlar. O şekilde, evet, yok yok kadife değil,
yani, kadife değil.
Günlük günlüğe çeviriyorlar.
patiska fistanlar günlük o şekilde geziyorlar Urfa'da, doğru söylüyor.
E tamam.
Hayır, ben bir şey sormak istiyorum.
Patiskadan mı sıcaklayacağım?
Bence biraz belgesel izleyin.
Ne?
Biraz belgesel izlesinler arkadaşlar. Hani sadece böyle modernlik.
Mehmet.
Belgesele gerek yok. Ben kendim Urfa'ya giderim, merak etme.
Böyle gerdanımı açıyor, pantolonumu buradan yırtayım.
Mehmet, Mehmet Bey.
Bu modernlik değildir yani. Kusuruma bakma yani.
Sen de giyiyorsun.
Ben ne giyiyorum?
Sen de öyle kotlar giyiyorsun, pantolonlar, eşofmanlar giyiyorsun. Gayet spor, gayet modern. Yapma Allah aşkına.
Ama ben yine de bir, bir şekilde hayatı takip ediyorum ben.
E ben Urfa'ya gitmedim diye mi hayatı takip
Mehmet Bey.
Ben senin memleketin Kastamonu değil mi?
etmiyorum? Ay Mehmet bazen...
Ben Kastamonu'na gitmedim ama oranın örf adetlerini, yöresel şeylerini biliyorum yani. İlla ki orayı bilmem için oraya gitmem mi gerekiyor?
Neymiş Kastamonu'nun örf adeti?
Mesela en meşhur olan şey sarımsağıdır.
Onu herkes bilir. O meşhur Kayseri'nin de Mal- Malatya'nın kayısısı meşhurdur.
Yo.
Bilmem nenin bilmem nesi meşhurdur. Bu çok başka bir şey konuşuyorsun ya.
Esra Hanım, köylerinde evet Kastamonulular da
Of, sıkıldım
Mehmet Bey bir şey sormak
yöresel kıyafet
vallahi sıkıldım.
istiyorum.
giyerler.
Var yani şalvar var.
Mehmet Bey, Urfa'da no,
Yöresel giyerler.
Ay hadi tamam.
Urfa'da normal kıyafetler giydiğim zaman kovuyorlar mı? Merak ediyorum ben.
Nasıl?
Normal kıyafete giydiğimde kovuyor mu?
Yok canım, yok canım.
Bak bak kimseyi kovmazlar.
Ne alaka o zaman?
Ama adam ne diyor biliyor musun mesela? Benim aileme girdiysen ya da ilk başta bunu öğretin.
Vallahi inatla giderim ben o Urfa'ya. Beni kovarsınlar. <laughs>
Kimseyi kovmazlar. Urfa'da öyle geri kalmış bir memleket değil.
Lolita gel biz seninle ikimiz Urfa'ya gidelim hafta sonu.
Evet.
Vallahi.
Yani Şanlıurfa turistik bir memlekettir. Herkes gelebiliyor.
Ee bak şimdi bir öyle bir böyle.
Ama sen kurban olduğum gelip benim o köyde turist olarak mı gezeceksin?
Hayır.
<laughs> Allah ya.
Turist olarak gezmeyeceğim tabii, orada yaşayacağım.
Ee, getireyim seni pamuk tarlasında böyle kelebekli topuklu giy.
Ay ben de o kadar görgüsüz değilim herhalde. Nerede ne, ne giyilir ne giyilmez o kadarını bilirim yani. Sivri topukla pamuk tarlasına girecek halim yok.
Tamam, şimdi bunlar bahane değildir tabii ki. Ve ben zaten hani istiyor muyum dediğinizde tamam istiyorum. Ama benim de büyüklerimin gönlü kırılmış. Sen nasıl ailen ilk başta istemedi? Ne yaptım? Ablan geldi, yemeğe gittik.
Tamam, gönüllerini konuşsun o zaman.
Ya Mehmet, senle kavga edilmez, adamı haksız çıkartırsın ha.
Ben bıktım ya. Evet ya.
Konuyu nereden aldı, dolandırdı, dolandırdı, dolandırdı.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Size ceza veriyorum, çıkın yukarıda konuşun.
Bir dakika. Mehmet Bey.
Amcanla da Bahar'ı konuşturmanı rica ediyorum.
Hayır, ailesiyle konuşsun bence Esra Hanım. Benim benlik bir şey yok şu anda.
Peki.
Ailesiyle ikna etsin.
Hayır, sen amcayla konuş bakalım.
Ben konuşurum.
Zaten amcam konuşmak istiyordu. Bahar'la
Peki.
Tamam, ben konuşurum.
konuşacak.
Peki konuşturun. Sizi uğurluyorum. Şilan gelecek alkışlarla.